Hadi tamam. Gel başkan. Hay maşallah subhanallah.
Abi bir dakika ya, bu ne ya? He? Bayram abi.
Başkan çek.
Gel gel. Gel yavrum gel buraya gel. Gel.
Ağzına adam hoş geldin diyeyim ya.
Abi. Şu güzelliğe bak ya.
Ben 84'te ikinci evim. Öyle mi? 84'te yaptım böyle. Bir tane ne metre ne bir şey var.
Bayram abi seçme yaptın bunu.
Yok daha seçmedim.
Abi
Sen kendin yaptın ya.
<laughs>
Evet başkan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar.
Sağ ol abla. Hay maşallah maşallah.
Abi gerçekten söylüyorum inşallah randıman ya 52 ya 53 olabilir yani. Ama öyle niyetimiz var. Kurumuş bakın ne bir bakın ben anlamam.
Dur bakacağız daha, dur dur.
Bende bir iş yok. Düşme. Başkanım hoş geldin.
Belli sesinden belli değil başkan.
Heh.
Baksana.
Yarın da günletin de kabuğunu yiyirse çok güzel oluyor.
Evet Bayram abi şöyle yanıma gelir misin?
Evet.
Bu fındığın içine girip dolaşmak senin hakkın güzel kardeşim.
Heh. Hay maşallah.
Güzel abim, güzel dayım. Evet kıymetli dostlar.
İşte. Evet.
Bayram abimizle biz hangi ay geldik?
2018 he.
Hangi ay gelmiştik buraya? Arkada bahçeyi ziyaret ettik.
Şubat yandığı yok.
Yandıktan
Sen yattıktan sonra bir ay sonra geldin.
bir ay sonra geldim.
Mart. Nisan'ın 29'u herhalde ya. Nisan'da 2 ay sonra. Evet.
Namı değer Bayram Kalkan.
Evet. Evet, Kel Bayram.
Ama şunu gösterir misin bir?
<laughs> Kel Bayram.
Heh, şöyle bir vatandaş kafa görsün ya.
Kel Bayram, gel bayram.
Heh. Heh. Değerli arkadaşlar.
Güneşe koyma ayranı, unutma bu bayramı.
Heh.
Kim olmaz senin gibi dostun hayranı.
Şimdi
Evet, seyredin bayramı.
değerli...
Buyurun, altının içinde duruyoruz. Yoktu, yandıydı derken 2018'den belli. AYSA ORGANİK bugün kendini gösterdi. Komşularım da yesirik çıktı. Ben de inşallah bir ton çıkacak. Geçen seneden bir 4 kilo veya 500 kilo noksanım olabilir. Daha da toplanacak var. Çok şükür. Hakikaten bilmiyorum. Randımanda bir yanlışlık çıkmasa bu sene yüzümüzü güleceğine inanıyorum yani.
Niye geçen yıl gülmedin?
Güldü. Geçen de güldü. Ben bu önce de güldü.
Önceki yıl gülmedin mi?
53-54. Geçen sene 51. Bak o kokarca var dediler. 51'den fındık geldi bana. Ama 52'de geldi.
Şimdi Bayram abi, Allah bereketini artırsın.
52'de geldi. Aleykümselam. Amin.
Kıymetli dostlar, Bayram abinin böyle neşeli cümlelerinden dolayı, anlamlı cümlelerinden dolayı şöyle bir çalışma yapmıştık.
Evet.
Biz evin bahçesine geldiğimiz zaman fındık bir hayli yanmıştı. Hem fırtına vurmuştu çünkü Karadeniz rüzgarı, batı rüzgarı, rakım 400'ün üzerinde, 400-400'ün üzerinde bir rakım burası.
Rakım yüksek. Rakım. Evet.
Fındığımız yanmıştı ciddi bir şekilde. Hatta geç doğan fındık olduğu halde,
Şu çakıl biraz yaşlı. Bu çakıl fındığı ötesi biraz daha
hadi az kapat.
Ha, ona da bakabilirsin.
Abla, Değerli arkadaşlar, fındık yanmıştı. Geldik bahçeyi ziyaret ettik. Kıymetli akrabamın namı değer Kel Bayram. Ben Kel Bayram kelimesini dilime pelesenk etmek istemiyorum ama burada Bayram abimizin güzel dolaşlama yapması, hikayeler anlatması herkesin zevkle dinlediği bir beyefendidir.
Evet. Evet. Evet.
Tabii namı değer Kel Bayram.
Allah razı olsun.
Tabii biz saygıdan dolayı büyüğümüzdür.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu kelimeye evet var olanı saklamıyor ama biz bu kelimeyi kullanmak istemiyoruz.
Var olanı saklamayacağız. Evet. Saklamayacağız.
Şimdi gelelim, fındık yanmıştı.
Evet.
Ben hemen Bayram abiye bu ürünü kullan dedik. Yani bizim ürünümüzü kullan dedik.
Geç kaldık ama kullandık.
Zaten geç kalınıyor. Bütün çiftçi arkadaşlar geç kaldırıyor şeyi. Güzel bir şekilde bir miktar uydu. Rabbim de yüzümüzü güldürdü ve kara çıkartmadı. Hatta Bayram abiyle bundan 15-20 gün önce geldiğimiz zaman tekrar bir ziyarete geldim çayını içmeye.
Evet.
Dedi ki %50'nin üzerinde.
Evet, evet, evet.
Peki yüzde o zaman toplamadan %50'nin üzerinde demiştim bu.
Şimdi geçti. Geçti.
Yüzde kaç yani
%70-75 var benim şimdi. Bak bir de özür dilerim. Bak bir ton fındıkta daha var yani. Bak bir ton fındıkta çıkan yaş olduğu halde bak yanık da çıkmadı. Delik de çıkmadı.
Bayram abi, Bayram abi onu demek istemiyorum.
Evet, evet.
Senin şimdi evin havlusundan, bahçesinden aldığın ürünün yanık, rakım yüksek, tamam mı?
Evet. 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 Evet.
Her yıl aldığının bu yıl yüzde kaçını aldın?
%70'ini aldık abi. %70-75'ini aldık.
50'nin üzerinde dedim demişti arkadaşlar.
Ha.
Ben bilhassa bugün hem özellikle
Abi 45 dakika fındık büyüttüm ben inşallah. 1200, 1100 yani belki tarlada da var yani. Yani gerçekten ben bir sene bak, bak, ha bak komşulara bak, bak atmayanlar. Yani 5 çuval 6 çuval herkesin önünde bir.
şimdi şöyle diyorlar. Nasip. Kardeşim nasiple olmuyor bu iş. Allahu Teala oku emrini vermiş bize. Oku diyor. Kulum oku. Bilimi öğren. Bu ürün hangi koşullarda sana ne fayda sağlayacaksa ona göre o ürünü kullan.
Aynen. Aynen.
Canım üzüldü ya, geçen gün böyle bir denyoluk oldu.
Evet, evet.
Nasip diyor. Ya sen yan gel yat.
Evet. Evet, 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 evet.
Bahçede bizim Tombiş'in abisi fasulye ekti mesela.
Evet.
Yan gelip yatmış olsaydı şimdi 15-20 gün sonra o fasulyeyi toplayacak.
Evet. Topla.
Toplayabilir mi?
Toplayamaz. Toplayamaz.
Ekeceksin. Sen şimdi bir şeyler yapacaksın. Bizim ürünün artı 4 ile artı 6 derece bitkiyi sıcak tuttuğunu bilim bunu söylemiş.
Evet.
Ama bizim yaptığımız çalışma daha da üzerine çıkıyor da üzerine geçmeyeceğim.
Bunu tozlanma öncesi beslemesini yapacaksın.
Evet.
Hasat sonrası besleme yapacaksın.
Evet.
Efendim içini de doyurmak için doğan fındıkların içinde doyurursan aliyül ala. Ama bu yıl kurak çok yüksek gidiyor.
Evet. Evet.
Biz hatta şeyden kurtardık.
Çok. Yok, geçen sene de var. Geçen sene de var.
Mesela sen bir miktar sulama yapmış olsaydın bu yıl bak bir miktar Bayram Bey sen şu anda bir miktar sulama yapmış olsaydın şu anda hiç sıkıntı çekmeyecektik.
Evet. Oo. %100. %100. Sulama olsa %100'ü geçer ya. Sen ne diyorsun? Sulama imkanımız yok.
Evet, aynı hiç kaybetmemiş gibi. Bir de ne yaptık biliyor musun? Bu beyefendi bizim ürünü işte dondan sonra diğer beslemeleri yaptı. Bir de gelecek yılında meyve gözeneklerini meyveye yatırdık.
Açtı. Evet.
Ve
Şimdiden çalışıyor fındık.
Abi çalışıyor abi.
evet çok güzel çalışıyor.
Bak girebiliriz.
Heh.
Çalışıyor.
Şimdi
Çalışıyor.
batıda mesela Ereğli'de, Düzce'de sıkıntı var.
Evet.
3 aydan beri, 3,5 aydan beri yağmur yok.
Evet aynen.
Fındık var, bezik olmuş.
Evet.
Arkadaşlar bezik olmasının yegane sebebi yağmursuzluktandır.
Evet. Kuraktan.
Kuraktan. Ben diyorum ki vatandaşa, kardeşim 7. ayın 10'unda, 15'inde, 20'sinde simetrik olarak, periyodik olarak besleme yapın diyorum.
Evet. Evet. Aynen.
Beslemenin içi su kullanın diyorum. Az birer litre, ikişer litre kimyasal kullan veya organik kullan fark etmez. Akşamları mesela şu saatte kullan.
Evet.
Ne yapacak bu? Gece nemini de alacak.
Alacak. Evet. Evet. Evet.
Gündüz verdiğin, o şu saatlerde verdiğin sıvıyı da emilim yapacak. En güzel şekilde hiç olmazsa %20 sana destek olacak. Bak hiç olmazsa en az %20. Şimdi <laughs> Ereğli'de bir tane Oktay Bey var. Neydi? Tuncay Oktay, buradan selamlar. İki çiftçiyi bunlarla münazara ettiriyorum. Şimdi Tuncay Oktay geçen yıl çok güzel ürün kullandı. 7. ayda bu yılda bazı hadiselerden dolayı kullanamadı.
Evet.
Diyor ki abi diyor, kurağın etkisi diyor bu yıl beni çarptı. Ve senin dediğin de uygulamayı yapmadım.
Evet.
Canım yandı.
Evet. Evet.
Şimdi Ayhan Öztürk Bey var.
Evet.
İki köy bunlar yan yana. Ayhan Öztürk Bey de geçen yıl kullanamamıştı. Zarar gördü. Bak geçen yıl da kuraktı. Bu yıl da kurak gidiyor. Ayhan Öztürk Bey de Allah nasip ederse bir hafta 10 gün içinde gideceğim batıya. Çok güzel sonuç elde etmiş.
Ay maşallah.
Yani arkadaşlar çalışacağız. Lafla peynir gemisi yürümüyor.
Çalışıyor. Evet.
Yani ben Samsun'da oturayım. Ben İstanbul'da X bir işte çalışayım. Ondan sonra da bahçemde fındık olacak. Böyle bir durum yok. Şu anda müthiş bir şekilde kurak var.
Var. Çok aşırı.
Müthiş bir şekilde kış iklimleri sert geçiyor arkadaşlar. Bana kimse lagara lugara yapmasın. Benim bir cümlem ya bu.
Evet, doğru doğru.
Doğru mu? Sen ne dersin şimdi?
Şimdi fındığı serdik yeşil çatıra, fındık gelmez hatıra.
Kapatacağım.
Aysa kullanmasan vatandaş kendini batırar. Ben diyorum ki 2018'den belli Aysa kullanıyorum. Tüccarlarda da hep kilolarım bellidir, randımanlarım bellidir. Ha, iki hatamız oluyor. Yani biz dediğin zamanlarda ilacı kullanamıyoruz bir de aşırı derece sulama yapamadığımız için fırın. Bak bu sene bilmiyorum beni geçecek bilmiyorum var mı 40 dakika 50 dakika fındık düven yok. 5 dakika 10 dakika 20 dakika gidiyor. Hakikaten ben senin geldiği zaman da bu sene biz bu fındıktan fındık alamaz diyorduk. Senin o kadar aşırı yanmıştı. Ben 2-3 sefer bu ilacı verdikten sonra fındığımız bu dereceye geldi. Harmanımızı komple çekebiliyorsun kardeşim, aldatmıyoruz. Evin numarası orada. İnşallah 1200 kilo, 1200 kilo, belki de 1,5 ton olur benim.
Namı değer Kel Bayram da burada.
Evet.
<laughs>
Daramadım saçlarımı, kimseye çatmadım kaşlarımı. 70 yapmışım yaşlarımı. Fındık işinde kafamı kullanıyorum. Fındığın içinde de almıyorum bu kel başımı. Hoş geldin Candan'ım. Gerçekten Aysa organı denemek lazım. 2018'den beri bayağı kullanıyoruz.
Eksik kullanıyorsa Bayram abi.
Eksik kullanıyoruz ama şimdi şöyle bir şey var. Kovana koyamadık arıyı, hastalandık arıyı, verdik telli yarıyı. <laughs> Kim dolduracak cebimize parayı? 50 yaşından sonra avratla açmayacaksın arıyı. Karının rahatsız olması, hanımın rahatsız olması biraz inşallah her çiftçiye göz aydını vermek lazım.
Allah şifalar nasip etsin.
Sede bende olduğu için değil.
Sana da ceza kesiyorum.
Ne gibi?
Bak güzel bir fiyat verilmiş, güzel bir fiyatla gidiyor. Günden güne fındığımız yükseliyor.
Buna ne ceza? Böyle bir ceza.
Biraz da yüzümüz gülsün, biraz bakmak lazım. Bilmiyorum, inşallah 51, 52, 3'te, 53'te düşünüyorum.
Yok, çok güzel, çok güzel kalite fındığım var.
Kokorce'ye de kalite. A kalite olabilir.
Randumanı güzel yaptır.
Evet, çektin mi çakılı? Ayşe'den alacağın akıllı. Öyle mi? Kullanmadıysan esnafının arasında mevzu takılır. Gerçekten bu sene Allah mahcup etmedi. Bu kadar ümidim yoktu. Gerçekten çok çok güzel.
Abi çok güzel şu hiç yani eleğe girmeden fındık arkadaşlar.
Çok harika. Sayın müdürüm iyi bak. Bir tane bak. Herkes 5 kere 10 kere fındığı böcek ilacı attı. Delinmesin diye. Bir tane delik var mı bak. Bak abi. Ha yanık da o çıktı. Ha bir de bunu gök topladığımız yerden verdi bunu. Bunu açamadı makine.
Hı.
Bak hiç bir tane yok.
İçinde seçme yapıyorsun.
Çok. Seçimi şey açamadı da.
He.
Şimdi o gökleri aldık ya. Patat açamadı.
Şu fındığın,
Ha.
Bu horoz mu?
Horoz.
Fındığın aşırı dolgudan dolayı bunda bu çok var sende.
Ha. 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 Ha.
Ekiz gördün mü?
Bak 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 bak. Ha. Sen uyanıksın adamı.
Dur, niye ağzını attın? Kameraya göstersene.
Niye?
Allah Allah.
<laughs> Yine arıyor, yine arıyor.
<laughs> Vallahi
Vallahi abi ben vururum ya bak.
Ay maş.
şimdi
Kurşun gibi mübarek.
Evet, evet, evet. Kurumuş mu?
sen bir dakika, caminin arka sokağından mı kaçmıştın?
He?
Evet.
Veya arka kapısından mı kaçmıştır?
Senin deyiminle
Bir harman duası yapsana. Bir harman duası yap şurada. Hadi.
Ha, hadi bak.
şimdi
Yok yok, harman duası istiyorum.
He, Allah.
sevgili Bayram hocamız burada.
Yok yok yok, estağfurullah, yok.
Yo yo işte.
Ama böyle
Yok, komşunun duası çok iyidir. Misafirin duası. Hadi bakalım kardeşim. Gerçekten bunu dualayalım. <laughs> Elhamdülillah, maşallah. Maşallah.
elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah ellezî edamena ve sekana ve cealna minel müslimin.
Amin.
Nimeti celulullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Harmanımıza bereket, kalanlara sağlık ve afiyet.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şimdi afiyet mi?